Günümüzde hayat şartlarının neticesi olarak insanlar zaman zaman bir takım maddi ve manevi sıkıntılara, ruhi bunalımlara düşmektedir. Böyle kederli ve üzüntülü anlarda okunacak dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ancak azim, halim, azamet ve hilm sahibi olan Allah vardır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yalnız arş-ı azam sahibi olan Allah vardır. Allah'tan başka hiçbir ibadet edilecek mabud yoktur. Ancak göklerin ve yerin sahibi, arş-ı kerimin maliki ve her şeyin maliki olan bir Allahü Azimüşşan vardır. Sıkıntı ve kederli anlarda okunacak dua. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten nefsine zulmedenlerden oldum. Sıkıntı basıp uyuyamayanların okuyacağı dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, yıldızlar battı, gözler uyudu. Sen hayyu kayyumsun. Zat-ı ecelli alan uyuklama ve uyku tutmaz. Ey hayyu kayyum olan Allah'ım, gecemi sakinleştir, gözlerimi uyut. Amin. Allahümme amin ecmain.